Hadi araca neler yapıyoruz bakalım. Kasanın ön duvarında patlama olduğu için kupayı kaldırdık. Arkasına ve önüne saç koyduk. Çektirmelerini yaptık. Bisikletlik ve çamurluklarını tamamen elden geçirdik. Kasanın duvarlarında bulunan sarı şerit reflektörleri tamamen elden geçirdik. Kasanın eski ağacı kısa olduğu için tekerler çamurluklara değiyordu. Bu yüzden altındaki ağacı değiştirdik ve bağlantıları kesip tamamını yeniledik. Kasanın yan kapı ayarlamalarını tamamen yaptık. Kasanın ön duvarının alt köşesine yine L galvaniz koyduk. Kasa arka kapılarının bozuk fitillerini değiştirdik ve içerisindeki kırık bölümü galvaniz montajı yaptık. Kasa duvarlarında bombeler ve sürtmeler vardı. Bu yüzden kasanın duvarlarını açtık, yapıştırıp tekrar kapattık. Darbenin çok olduğu kısımlara darbe bandı çektik. Kasanın sağ duvarına yine darbe bandı çektik.